İyi akşamlar. 19 Eylül Cuma sol TV Haber Bülteni öne çıkanlarla başlıyor. 12 yaşındaki kız çocuğunu istismar ettiği gerekçesiyle tutuklanan ve 69 gün sonra serbest bırakılan eski Beylikova müftüsü İshak Yıldırım'ın yargılandığı davada karar çıktı. Müftü ödül gibi ceza alarak 2 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırıldı. Karara tepki gösteren kadın dayanışma komiteleri istismarcıların aklanmasına karşı mücadeleye çağırdı.
12 yaşındaki kız çocuğunu istismar ettiği gerekçesiyle tutuklanan ve 69 gün sonra serbest bırakılan Eskişehir Beylikova müftüsü İshak Yıldırım'ın yargılandığı davada bugün karar çıktı. Müftü ödül gibi ceza alarak zincirleme şekilde cinsel taciz suçundan 2 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırıldı. Karara tepki gösteren kadın dayanışma komiteleri istismarcıların aklanmasına karşı mücadeleye çağırdı. Beylikova ilçe müftüsü olduğu dönemde bir İmam Hatip Ortaokulu'nda din derslerine girmesi için görevlendirilen İshak Yıldırım'ın okulda 12 yaşındaki 7. sınıf öğrencisi kız çocuğuna mesajlar attığı ortaya çıktı. Önce adli kontrol kararıyla serbest bırakıldı. Olayın haberleştirilmesinin ardından tutuklandı. Savcılık mütalasında İshak Yıldırım'ın sarkıntılık suretiyle cinsel istismarda bulunup çocuğa karşı zincirleme cinsel taciz suçunu işlediğini vurgulayarak 19 yıla kadar hapsini talep etti. Davanın ilk duruşması 21 Mart'ta Eskişehir 6. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Yıldırım mahkemede mesajları kendisinin yazmadığını, bu yüzden de cinsel taciz suçu işlemediğini iddia etti. Yargılama sürerken Diyanet İşleri Başkanlığı'nın İshak Yıldırım'ı göreve iade ettiği ortaya çıktı. Ali Erbaş'ın imzasıyla Sinop'ta vaiz olarak görevlendirildi. Tepkiler sonrası karar geri alındı. Ancak 11 Eylül'de görülen duruşmada mahkeme heyeti İshak Yıldırım'ın yurt dışına çıkış yasağını, karakola imza verme yükümlülüğünü ve mağdur çocuğun evine 300 metreden fazla yaklaşmama şartını kaldırdı. Duruşma 19 Eylül'e ertelendi.
Eskişehir 6. Ağır Ceza Mahkemesi heyetinin oy birliğiyle istismarcı müftüyü akladığı davanın karar duruşması bugün görüldü. Müftü zincirleme şekilde cinsel taciz suçundan 2 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırıldı. Dava öncesi çocuklarımızı dinci gericilerin eline bırakmayacağız. Suçların üzerine örtmeye çalışanlardan hesap soracağız. İki elimiz yakanızda açıklamasını yapan Kadın Dayanışma Komiteleri adliye önünde buluştu. Eskişehir Kadın Dayanışma Komiteleri basın açıklamasında ceza yerine ödül alan istismarcılara karşı ensenizdeyiz diyerek mücadele çağrısı yaptı.
Bu tacizcilere cesaret verenlerden de, onları utanmadan başka yerlere atayanlardan da, nasılsa fark edilmiyor sanılıp suçların üstünü örtecek olanlardan da hesap soracağız. İlan ediyoruz, ensenizdeyiz. O gün geldiğinde kaçacak delik bulamayacaksınız.
Kadınlara yönelik vurdum duymazlık, devlet görevlilerinin öğrencilere karşı duyarsızlığı, KYK yurtlarında yaşanan skandallarla da kendini gösteriyor. Bunlara bir yenisi Türkiye'nin en büyük öğrenci yurdu olarak bilinen İstanbul'daki KYK Cevizlibağ Atatürk Kız Yurdu'nda eklendi. Yaz tatili için yurttan çıkan ve eşyalarını odalarında bırakan öğrenciler geri döndüklerinde valizlerinin karıştırıldığı, bazı eşyalarının çalındığı, dolaplara bırakılan eşyalarına zarar verildiği bir tabloyla karşılaştılar. 1 milyona yakın öğrenci her yıl ücreti katlanarak artan devlet yurtlarında kötü koşullara rağmen kalmak zorunda. Nitelikli ve ücretsiz eğitim için mücadelenin değişmez gündemi olduğu üniversitelerde son yıllarda öğrenciler için büyük bir problem daha ortaya çıktı. Güvenlik. Bunun içinde kadınların karşı karşıya olduğu sorunlar çok ayrı bir yer tutuyor. AKP iktidarının memurlarının en hafif şekliyle kadınlara karşı bu duyarsızlığı çoğu olayda kadın düşmanlığıyla birleşiyor. İstanbul Cevizlibağ'daki KYK Atatürk Kız Yurdu'nda yaz tatiline çıkan ve bazı eşyalarını odalarında bırakan öğrencilerin valizleri karıştırılmış, bazı eşyalar çalınmıştı. Öğrencilerin eşyalarına taciz içerikli müdahalelerde bulunulduğu anlaşıldı. Sosyal medyada paylaşılan görüntü ve iddialara ilişkin soruşturma başlatıldığını açıklayan Gençlik ve Spor Bakanlığı, artan tepkilerin ardından yurtlarda görevli iki yurt müdürü ile bir müdür yardımcısının görevden alındığını açıkladı. İstanbul Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün verdiği şikayet dilekçesi ve sunulan belgeler üzerine şüpheliler hakkında Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığınca soruşturma başlatılarak yakalanmaları ve gözaltına alınmaları talimatı verildi.
Öğrencilere göre durum yurttan yaz döneminde devam eden tadilat sürecinin denetimsiz yapılmasından kaynaklanıyor. Öte yandan yurt müdürünün ağzından çıktığı iddia edilen bir söz sorunun kaynağına ilişkin güçlü bir ipucu veriyor. İddiaya göre müdür öğrencilerle yaptığı konuşmada şöhretin iyisi kötüsü olmaz dedi ve yurttaki diğer memurların arkasında olduğunu, kendileri tarafından alkışlandığını söyledi. Öğrenciler müdürün bana bir şey olmaz dediğini de söylüyor. Yurtta kalan öğrenciler gelişmeler üzerine bir protesto eylemi yaparak yaşananlara dikkat çekti. KYK yurdundaki skandala bir tepki de kadın dayanışma komitelerinden geldi. Yurtta, kampüste, sokakta güvenliğimiz yoksa hesap sorma zamanıdır başlığıyla yapılan açıklamada yurtta yaşananın çok açık bir güvenlik zafiyeti olduğunu, başta Gençlik ve Spor Bakanı olmak üzere sorumluların hesap vermesi gerektiği ifade edildi. Açıklamada mesele rant ve gericilik olunca yurt imkanlarını seferber eden yönetimler yurtta kalan öğrencileri korumaktan aciz durumdadır denildi. Türkiye'de lisans eğitimi gören 4 milyon üniversite öğrencisi bulunuyor. Son 5 yılda bu sayıda 295 binlik bir artış yaşanırken yeni eklenen yurt sayısı yalnızca 81. KYK yurtlarının toplam kapasitesi ise 994 bin. Sık sık güvenlik ve hijyen sorunlarıyla gündeme gelen yurtların her yıl katlanan ücretleri de temel bir hak olan ücretsiz barınma hakkından yoksun bırakılan öğrencilerin sırtında büyük bir yük. 2025-26 öğrenim yılı için Kredi Yurtlar Kurumu yurtlarında ücretler %40 oranında artırıldı. Bu artışla birlikte en düşük aylık yurt ücreti 517,5 liradan 725 liraya, en yüksek yurt ücreti ise 855 liradan 1200 liraya çıktı.
Koç Holding Yönetim Kurulu Onursal Başkanı Sayın Ömer Koç alkışlarınızla sahnede. Ömer Bey merhaba.
Koç Holding CEO'su Ömer Koç İstanbul'da bir Bienal açılışını fırsat bilip Gazze duyarlılığını sergiledi. ABD ve İsrail'le ortaklığını unutup bu korkunç soykırımı meşrulaştıranlar olduğuna inanamıyorum dedi. Sözlerini kalbimin uzun süredir acı çeken Gazze halkıyla birlikte olduğunu belirtmek isterim. Dualarım ve düşüncelerim onlarla birlikte diye sürdürdü. Bol bol alkışlandı. Alkışlayanlar arasında Eczacıbaşı Holding patronu Bülent Eczacıbaşı da vardı.
My heart goes out to the long-suffering people of Gaza.
Koç Holding soykırımı meşrulaştırmak bir yana bizzat o soykırıma katkı sağlıyor. Koç Holding'e ait Düzey ve Beko markaları İsrailli ödeme sistemi Nayax'la 2023 yılında işbirliği anlaşması yaptı. Bu anlaşmayla Koç, tüketicilerinin online ödeme ve diğer finans teknoloji işlemlerini Nayax üzerinden sağlıyor. Bu yolla tüketicilerin bilgileri de İsrail'e teslim edilmiş oluyor.
İsrail Ticari Temsilcilikleri Holding'in İstanbul ve Ankara'da bulunan Yapı Kredi Plaza ofislerinde faaliyet gösteriyor. Holding, İsrail'le yaptığı işbirliği nedeniyle 2017 yılında İsrail tarafından ticaret ödülüne layık bulundu. Üstelik o yıl ödül alanlar arasında Zorlu Grup, Türk Hava Yolları ve İçtaş da vardı. Türkiye'deki büyük patronların çoğunluğu ABD ve İsrail işbirlikçisi. Türkiye'de kolluk güçlerine zırhlı araç üreten holdinge bağlı Otokar, bu üretimi aynı araçları İsrail ordusu için üreten İsrailli ortağı Rafael'le birlikte gerçekleştiriyor. Rafael Advanced Defense System, Türkçesiyle Rafael İleri Savunma Sistemleri, İsrail merkezli savunma teknolojisi firması. İsrail Savunma Bakanlığı bünyesinde silah ve askeri teknoloji üretmek için kuruldu. Rafael, İsrail'i füze saldırısından koruyan Demir Kubbe'nin de kurucusu.
1. Target launched.
Koç Holding sahip olduğu markalar ve işbirlikleri aracılığıyla İsrail ekonomisinin önemli bir bileşeni. Ayrıca holding varlığını İsrail'e doğrudan destek veren büyük Amerikan tekelleriyle yaptığı ortaklığa borçlu. Özetle Koç Holding yatırımları Gazze'lilerin başına bomba olup yağıyor. Gazze'lileri de İsrail ordusuyla birlikte katlediyorlar. Bu korkunç soykırıma silah ve cephane taşıyanlar var. Ömer Koç onların başında geliyor. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli TRÇ ittifakı önerdi. Bahçeli, ABD-İsrail şer koalisyonuna karşı en uygun seçenek Türkiye-Rusya-Çin ittifakının inşa ve ihya edilmesidir, dedi. MHP lideri Bahçeli yaptığı yazılı açıklamada Kudüs düşerse Ankara kaybeder, İsrail kavrulur, tarih düşer, İslam zaafa uğrar gibi ifadeler kullandı. Dünyanın ve Türkiye'nin içinde bulunduğu jeopolitik gerçeklik içerisinde hiçbir yere oturmayan bu sözlerin anlamından çok neden şimdi sarf edildikleri önemli. Parti programında dahi NATO ve ABD ile müttefikliği dilinden düşürmeyen ve esasında kuruluşundan itibaren CIA el kitabında ne yazıyorsa onu uygulayan bir yapının liderinin bu sözlerini ciddiye almak güç. AKP'li yıllarda zaman zaman bu tarz çıkışlar yapılıyor. Türkiye eksen mi değiştiriyor sorusu ortaya atılıp tartıştırılıyor. Ancak her seferinde Türk sermayesi ve onun sadık iktidarı fıtratına uygun şekilde ABD ve Batı'nın dümen suyunda olduklarını somut eylemleriyle gösteriyor. Bahçeli'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya alınması tartışılırken atıp tutmaları, bu ülkeyi PKK'nın Avrupa'daki mağarası olarak nitelemesi ve üyeliğe onay verilmeyeceğine dair sözleri hatırlarda. Meclisteki oylamada partisinin bir bütün olarak İsveç'in üyeliğe kabul yönünde kaldırdığı kollar da öyle.
Biz de Türkiye Büyük Millet Meclisi ve divan olarak Finlandiya devletine ve halkına hayırlı olsun diyoruz.
MHP tarihinde ülkemizdeki ABD ve NATO üsleri önünde düzenlediği tek bir ciddi eylem bile yok. Buna karşılık NATO ve ABD'yi ülkemizden kovmak için mücadele eden yurtseverlere sıktığı kurşunlar sayılmayacak kadar çok.
Bir yandan İsrail'in soykırımcı siyasetine destek olmaktan bir türlü vazgeçmeyen AKP iktidarına payanda olmaktan vazgeçmeyip bir yandan Kudüs'ü Ankara'ya, İstanbul'a endekslemeye kalkışmak hiç inandırıcı olmuyor. Türkiye halkını Cumhuriyet tarihinin en derin yoksulluğuna iten AKP'nin ve Şimşek programının ortağı MHP, dikkatleri altına imzası bulunan bu sömürü ve sefaletten başka yerlere çekmek için bakalım başka daha ne balonlar uçuracak. ABD Dışişleri Bakanlığı Polonya'ya 2506 adet Javelin tipi füze ve 253 fırlatma ünitesinin satışını onayladı. 780 milyon ABD doları değerindeki satışa konu Javelin füzeleri hareketli kara hedeflerine, özellikle de tank ve zırhlı araçlara karşı etkili bir silah olarak niteleniyor. Trump yönetimi göreve geldikten sonra ABD ve İngiltere ile Polonya gibi ülkelerin başını çektiği NATO'nun Avrupa kanadı arasında Rusya'ya karşı alınacak tavır ve savaşın sona erdirilmesi konusunda görüş ayrılıkları baş göstermişti. NATO'nun Avrupa kanadı savaşın Rusya'nın kazançlı çıkmayacağı bir şekilde sonuçlanmasını savunurken Trump, Rusya kazançlı da çıksa savaşı daha fazla uzatmadan hızla bitirilmesi gerektiğini öne sürüyordu.
About 32 of them.
Trump yönetimi bu yüzden bir yandan Ukrayna'ya silah sevkiyatını güçleştiren ve geciktiren adımlar atmış, bir yandan da Avrupa ülkelerinin Ukrayna cephesini güçlendirmek için ihtiyaç duyacağı silahların mutlaka ABD'den satın alınmasını dayatmıştı.
Trillions with a T.
Trump-Putin zirvesinin somut bir sonuç vermemesinin ardından Avrupalı liderlerin Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile birlikte gerçekleştirdikleri Washington çıkartması ve Trump'ın İngiltere ziyareti, ABD Başkanı Trump'ın Rusya'ya dair yaklaşımını değiştirmeye başlamış gibi görünüyor.
No, I mean, based on
Trump ziyareti sırasında Rusya'nın kendisini hayal kırıklığına uğrattığını birkaç kez yineledi. İngiliz Başbakanı Starmer'le düzenlediği ortak basın toplantısında Trump, "Putin beni yüzüstü bıraktı" şeklinde konuştu.
Has shaped the world from the beaches.
Trump'ın ruh durumundaki gözlenen değişimin kalıcı olup olmadığını zaman gösterecek ama emperyalist cephede savaşı uzatma yanlılarının güç kazandığı kesin.
The
Diğer yandan Avrupa'da yangına körükle gitme faaliyetlerini sürdürüyor. AB Komisyonu Başkanı von der Leyen, Ukrayna ile birlikte drone ittifakı kurulacağını açıkladı. 6 milyar avro finansman sağlanacak proje, Ukrayna'yı ve Avrupa'nın doğusunu Rus dronlarından koruyacak bir duvar inşa edilmesini öngörüyor.
very clear message.
Ukrayna'nın geliştireceği teknoloji akustik sensör sistemi, standart radarların tespit edemediği küçük boyutlu Rus insansız hava araçlarını tespit ederek bu bilgileri uçaksavar ve ağır makineli tüfeklerle donatılmış hareketli birliklere iletecek. Böylelikle Rus dronlarının çok daha az maliyetle imha edilmeleri mümkün olacak. Geçen hafta Polonya üzerinde yaşanan olayda Rusya'ya ait olduğu iddia edilen 10 bin dolarlık SİHA'ları düşürebilmek için savaş uçakları havalanmış ve 2,8 milyon dolarlık mühimmat kullanılması gerekmişti.
Aşırı sağcı, ırkçı, göçmen karşıtı ve homofobik tezleriyle tanınan sağcı siyasetçi ve yorumcu Charles Kirk'ün öldürülmesi Trump yönetimi tarafından fırsata dönüştürüldü. Demokrasinin ve ifade özgürlüğünün merkezi olarak dünyaya pazarlanan Amerika'da neredeyse Kirk'ün ölümüne üzülmemek bile suç sayılacak. ABD Başkanı Trump'ı iktidara taşıyan aşırı sağcı MAGA hareketi her gün sosyal medyayı tarayarak kendisine yeni kurbanlar seçiyor ve Charles Kirk'ün ölümüne yeterince tepki vermemekle suçlanan kişiler hedef haline getiriliyorlar.
For courage for my faith.
İşin garip tarafı Kirk'ün öldürülmesini ifade özgürlüğüne saldırı olarak takdim etmeye çalışan Trump yönetimi ve aşırı sağcı taraflar kendilerinden farklı düşünen herkesi susturma peşinde. Son olarak Disney grubuna ait ABC kanalındaki bir sohbet programı Trump yönetiminin baskısı üzerine yayından kaldırıldı. Program sunucusu Jimmy Kimmel programı açış konuşmasında MAGA hareketini kendi içlerindeki bir hesaplaşma sonucu işlenen Kirk cinayetini siyasi istismar konusu yapmakla suçlamıştı.
And with all these terrible things happening, you would think that our president would at least make an attempt to bring us together, but
Trump programın kaldırılması üzerine ABC kanalını kutladı ve Jimmy Fallon ve Stephen Meyers'i kastederek şimdi sırada NBC kanalının iki ezik programcısı kaldı. Haydi kov onları NBC şeklinde konuştu.
That's why we named.
Başkan Trump kendisine karşı yayın yapmakta direnen kanalların lisanslarının iptal edilebileceği tehdidini savurmayı da ihmal etmedi.
What?
ABD Başkanı Trump bugün de bütün dünyada Antifa adıyla bilinen anarşist hareketi terör örgütü olarak ilan edeceğini ve örgüte mali destek verenlere yaptırım uygulayacağını duyurdu. Trump bu amaçla ne tür bir mevzuat değişikliği yapacağını açıklamadı. Ancak bir Beyaz Saray yetkilisi Trump'ın siyasi şiddeti destekleyen aşırı solcu örgütlere karşı alacağı tedbirlerden biri diyerek Trump'ı doğruladı. Gerçekte ortada organizasyon şeması belli. Merkezi yapısı olan Antifa diye bir örgüt yok. Amerika'da Demokrat Parti'nin dışında kalan faşizm ve ırkçılık karşıtı bir dizi grup bulunuyor. Amerika'da da Avrupa'da da birbirleriyle hiçbir organik bağ bulunmayan bu yapılara Antifa deniliyor. Nitekim ABD baskıcı düzeninin temel araçlarından biri olan Federal Soruşturma Bürosu FBI'nin geçtiğimiz yıllarda açıklanan bir raporunda gevşek yapısı nedeniyle Antifa örgütüne sızılamadığı dile getirilmişti. O dönemin FBI Başkanı Antifa'yı bir örgüt değil bir ideoloji olarak nitelemişti.
Öte yandan Kirk'ün cinayet zanlısının solcu ve aşırı solcu olduğu veya herhangi bir antifa oluşuma katıldığına dair delil de bulunmuyor. Aslında Kirk, Ukrayna Savaşı'ndaki Rusya yanlısı tutumu başta olmak üzere birçok bakımdan Cumhuriyetçiler arasında var olan ikiliğin taraflarından birini simgeliyor. Neokon olarak bilinen Cumhuriyetçiler birçok konuda MAGA taraftarlarından ayrışıyorlar. Ukrayna konusu ötesinde neokonlar Trump'ın gümrük tarifeleriyle sürekli oynamasını temsil ettikleri büyük sermaye bakımından da sakıncalı buluyorlar. Trump yönetiminin ABD'de yönetime muhalif kimselere karşı başlattığı saldırı bir yandan aykırı sesleri boğmayı, bir yandan da cumhuriyetçiler içindeki bölünmeyi ortak bir düşman yaratarak hafifletmeyi amaçlıyor.
Hace 20 años.
Küba devrimci hükümeti ABD'nin son 2 hafta içinde sivil Venezuela gemilerine karşı giriştiği saldırıları ve Karayipler bölgesinde devam eden ABD askeri yığınağını kınadı. Küba Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ABD'nin Venezuela'yı hedef alan saldırıları ve eylemlerinin bölgede gerginliği artırdığı ve bu eylemler karşısında Venezuela halkının kendisini koruma hakkı bulunduğu vurgulandı. ABD'nin ulusal çıkar bahanesiyle sivil gemileri hedef almasının uluslararası hukuka ve BM kurallarına aykırı olduğu belirtilen açıklamada Venezuela'ya yönelik ABD saldırganlığının devamı halinde bölgedeki krizin şimdiden kestirilemeyecek boyutlara ulaşabileceği uyarısına yer verildi.
Tráfico han sido derribadas.
Küba Dışişleri açıklamasında Gazze'de devam eden soykırımdan da sorumlu olan ABD Dışişleri Bakanlığı'nın ve ABD Kongresi'nin bazı üyelerinin esas amacının Venezuela'nın zengin enerji kaynaklarına el koymak olduğunun altı çizildi.
Fly in a dangerous position, I would say that you can.
Açıklamada ayrıca Küba'nın Latin Amerika ve Karayipler bölgesinin bir barış sahası niteliğini kazanması ve bir saldırının önlenmesi için uluslararası seviyede çaba gösterilmesi çağrısına yer verildi. Bilindiği gibi Trump yönetimi son 3 hafta içinde sivil Venezuela gemilerine karşı uyuşturucu kaçakçılığıyla mücadele bahanesiyle iki saldırı düzenlemiş. Uluslararası sularda gerçekleşen bu saldırılarda en az 14 kişi yaşamını yitirmişti. Fenerbahçe'de iki başkan adayının yarışacağı genel kurul hafta sonu yapılacak. Ali Koç ve Saadettin Saran başkanlık için yarışacak. Kongreye rekor katılım olması beklenirken oy verme işlemi sonunda başkan pazar günü belli olacak.
Bir şeyi kabul etmem. Her şeyi bana söyleyebilirsiniz.
Fenerbahçe Kulübü olağanüstü genel kurul toplantısı yarın ve 21 Eylül'de gerçekleştirilecek. Eski Kenan Evren Lisesi arsasında yapılacak kongrede mevcut başkan Ali Koç'la Saadettin Saran başkanlık için yarışacak.
Bir gün Ali Bey dedi ki ben bu sene bırakıyorum dedi.
Mevcut Başkan Ali Koç dördüncü kez girdiği kongreyi kazanmak için üyelerden oy bekleyecek. Diğer aday Saadettin Saran da Fenerbahçe Kulübü'nün 34. başkanı olmak için üyelerin oyuna talip olacak.
Oynadı ya şampiyonluğa giderken.
Kongrede 30 bin civarında üyenin oy kullanması bekleniyor. 2018'de bu sayı 21.350, 2024'te ise 27.489 olmuştu.